Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlere on numara çekişmeli olacağına inandığım bir klan savaşı yayınlayacağım. Bu klan savaşında ben olmayacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki benim köyüm yani birazcık yetersiz. Onun farkındayım. Onu da yükseltmek için zaten elimden geleni yapıyorum. Çeşitli indirime girmiş öğeleri sürekli topluyorum. Gördüğünüz gibi hani elimden geldiğince köyü bir an evvel yükseltmek için elimden ne geliyorsa ardıma koymadan hızlıca yoluma devam ediyorum. Bunun dışında şöyle bir durum söz konusu. Ben size şu detaydan bahsetmek istiyorum. Zaten videonun başlığında görmüşsünüzdür. Espana klanı. Yani bu Espana klanı arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. İspanya'nın yani bölgesel olan İspanya'nın bu liginde ilk yirmi içerisinde yer alan bir klanmış arkadaşlar. Bunu da bizim klandaki arkadaşlarımız dile getirdi. Onlar zaten zehir gibi sürekli her şeyi <laughs> araştırdıkları için bunu öğrenmişler ve bunu benimle de paylaştılar. O yüzden ben daha başlamasına kaç dakikamız var? yirmi dakikamız var arkadaşlar. Şu anda ben özellikle hani başlamadan direkt online olarak bunu yapmak istemediğim için direkt bir önden intro videosu çekmek istediğim için şu anda size bunu izletiyorum. Şimdi zaten bunun ardına hemen siz videoları yani savaşları tek tek izlemeye başlayacaksınız. Ama başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı unutmazsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. O zaman daha fazla lafı uzatmadan direkt aksiyon dolu maçlarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, klan savaşları başladı. Şu anda startı verdik. Ee, Berkay kardeşimiz şu anda klandaki diğer arkadaşlara soruyor hani kim nereye girmek istiyor diye. Şu anda videoda olduğumun e, farkında değiller onlar. Video çekeceğimi biliyorlar ama şu an onları bu <laughs> şekilde takip ettiğimin farkında değiller. Önümde de iki tane ekran var. Bir tanesinde WhatsApp üzerinden konuşmaları takip ediyorum. Ee, bir yandan da <laughs> buradan size canlı bir şekilde gördüğünüz gibi yazışmaları da göstermiş oluyorum arkadaşlar. Şu anda sabırsızlıkla açıkçası kimin nereye gireceği hakkında bilgi edinmek için şu anda bu videoyu çekiyorum. Bağışlar yapılıyor. Şuradan biz de hızlıca bağışa destek sağlayalım. En azından iksirlerimizi atalım. Destek olalım. Hani girmiyoruz, bari en azından yardım edelim değil mi?
Alkış.
Evet, ee, bekliyoruz. Şu anda içeride bir kaos hakim tabii ister istemez. Heyecanlı, onlar da heyecanlı arkadaşlar bu arada. Siz bakmayın yani ee, şöyle bir durum söz konusu. Nihayetinde dediğim gibi hani Espana klanı hani gerçekten sağlam bir klanmış. O yüzden bizim çocuklar biraz böyle soru işaretleriyle dolu bir süreç içerisindeler şu anda. Ama olsun, sıkıntı yok. Yensek de yenilsek de nihayetinde bu bir oyun. Ben sadece heyecanlı yaşamayı çok seviyorum. Onlar böyle güzel güzel saldırıyorlar. Ben de bundan <laughs> keyif alıyorum. O yüzden bunu sizlerle de paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Ee, bunun gibi daha çok güzel maçlarımız da olacak arkadaşlar. Bu arada daha maç başlamadı. Ee, şuradan yine takipte kalalım. Bakalım daha bir ses seda yok.
Zaten burada bize ikaz çıkacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kışlamı büyüttüm. Birliklerde orman binicisini de aktif ettik. Bu orman binicisini ben çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden bunu özellikle açmak istiyordum. Açtığıma gerçekten çok mutluyum. Çünkü özellikle bizim klanın içerisinde kullanan arkadaşlar var ve hani ciddi anlamda önlerini yıka yıka ilerliyor ve gidiyorlar. Gerçekten başarılı. Şimdi ben de deneyeceğim onu. Nasıl olacak, nasıl edecek ben de bilmiyorum ama yükselteceğim, edeceğim. Ondan sonra yola devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun yanında bayağı bir artık ilerliyoruz. Duvarlara falan da girmeye başladım. Hani biliyorsunuz ligi düşürdüm. Bayağı bir ganimet kasıyorum. Zaten altın deposunu görüyorsunuz. Şu anda fullenmiş vaziyette. Onları da büyütmem lazım. Hani daha çok ganimet toplayabilmek için. Ondan sonra onu da bakalım ilerleyen zamanlarda ne şekilde getireceğiz. Ben de çok merak ediyorum ama çok güzel yerlere geleceğine ben eminim arkadaşlar. Hala bir başlangıç yok. İkinciyi alayım. Bir de sona alayım. Saldırayım mı diyor bizim Karakule. Bakalım nereye girecek. Çok merak ediyorum. Ben de şuradan yazayım. Top sende diyeyim. Direkt hop. Neredeydi bunun iki noktası burada. Bakalım şansa. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir sonuç alırız. İkiye gireceğim dedi ama ne olacak ne bitecek. Nereye gireceğini biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi başlayacak maç. Acaba nereye girecek? Aşağıya mı yukarıya mı? Şimdi ikisini birden söyledi ama bakalım hangisinde savaşacak. Onu da göreceğiz. Ya güzel maçlar çıkacağını ben biliyorum da işte tabii ki hani kazanç gelir mi? Yani kazançtan kastım bir win gelir mi? Alınır mı bu klan savaşı? Onu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Ee, dalıyorum <laughs> demiş ama henüz bir dalış göremedik. Nerede? İkinciye mi daldı? Yok. Şu anda bir dalış göremedik arkadaşlar. İki mi yoksa sona mı girecek? Onu ben de bilmiyorum. Şu anda bol şans. Hadi bakalım bol şans. Şuradan biz de bir emoji atalım kendisine. Şans olsun. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, ikiye daldı. Canlı hemen izliyoruz arkadaşlar. Hemen aşağıdan girişi vermiş. Aynen. Orman binicileriyle direkt daldı. Pekkaları saldı. Çok güzel. Hadi inşallah ya. Şuradan güzel bir üç yıldız çıkartırsa çok güzel olacak. En azından diğer arkadaşlar için de motivasyon olacak. Sanki burada bir tık erken bastı. Ama koruyucuya bir tık belki erken bastı orada gibi geldi bana ama bilemiyorum tabii. Vardır illaki bir stratejisi. Ortayı sarmaşıkla kapattı. Şöyle yakınlaştırayım daha rahat izleyelim arkadaşlar. Zaten hepsi genelde aynı yerden gidiyor. Sol taraftan orman binicileri devam ediyor. Sağ taraftan da açılan orman binicileri var.
Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkış oldu diyebiliriz.
Gayet başarılı bir şekilde gidiyor. Şimdi onlar gidene kadar muhtemelen orta kısım açılacaktır diye tahmin ediyorum. Ortayı alırlarsa bayağı bir işleri kolaylaşacak gibi. Ama bakalım. Büyü ne kalmış elinde? Dondurma büyüsü var sadece. Onun dışında kahramanların iki tanesinin özelliğini kullanmamış. Barbar Kralı göndermedi galiba daha. Mı? Burada mı Barbar Kral? Barbar Kral buradaymış. Özür diliyorum. Devam ediyorlar. İşte burada arkadan bunlar sıkıntı yapar mı? Şimdi hepsi buraya gitti ama burada neler var? Çok güzel. Evet, orta açıldı arkadaşlar. Şimdi buraya hızlı bir şekilde çok güzel dondurdu. Çok güzel sakladı onu. Çok güzel. Hadi alın şu belediye binasını artık ya. Hadi abi, hadi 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 hadi. Çok güzel. Çok güzel ilerliyorlar da. Hadi üçe gideriz ya. Gidilir gidilir. Yani tepelerden e, bu üçleri almak gayet güzel bir şey arkadaşlar. Başarı yani. Da orada zehir biraz sıkıntıya düşürecek. Bayağı bir canlar azaldı. Oha, çok güzel. Onu da öfkelendirdi. Barbar Kral da kızdı burada. Çok iyi. Hadi gir bir an önce. Tamam ya. Çiçek gibi üç yıldız geldi arkadaşlar. Güzel bir win oldu. Güzel maçtı. Yani bir an ben bir sona doğru endişe ettim ama e, gayet başarılıydı. Şuraya da bir tebrikler diyelim hemen de. Herkese bir gaz olsun. Tebrikler. Ellerine sağlık. Güzel güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi e, ikinci maça girecek olan arkadaşımızı kim olduğuna bakacağız. Ona göre videoyu devam ettireceğim. İsterseniz ben aradaki introyu geçeyim. Hemen diğer maça geçelim. Evet, şimdi e, üçe girecekler. Üçüncü köye girecekler. Bakalım, sabırsızlıkla bekliyoruz. Bir yandan da ben buradan takip ediyorum. Ee, evet, hızlıca girdi. Başladık arkadaşlar onu da izlemeye. Bakalım bu maç nasıl geçecek, onu ben de çok merak ediyorum. Bir üç yıldız geldi. Gayet başarılı oldu. Bakalım buradan sonuç ne çıkacak, çok merak ediyorum. Nereden girecek önce ona bakalım. Sağdan girmeyi tercih etti. Başka taraftan dalış yapacak mı? Tamam. Oha, tamam. Aynı yerden, aynı lokasyondan girdi. Burada da bir tane ilerliyor. Sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyor şu anda. Bakalım. Kahramanlar vesaire hepsi bir arada ilerliyor. Sarmaşığı ne yapacak? Sarmaşığı oraya attı. Bir tane daha sarmaşığı var elinde. Sol taraftan gayet güzel bir şekilde ilerliyor şu aşamada. Bakalım. Öfke büyüsünü attı. O cehennem kulesi biraz sıkıntı yaratacak gibi ama inşallah onları bir an önce alabilirlerse çok güzel olacak arkadaşlar. Gayet başarılı bir şekilde ilerletecekler. Yalnız e, köyün savunması yani hakikaten güzel güzel konuşlandırmışlar. Gayet başarılı yerlere dizmişler her şeyi. Gayet güzel. İkinci sarmaşığı da gönderdi. Bir sarmaşık daha var. Klandan gelen, klan desteğinden gelen bir sarmaşık daha var. Onu bakalım onu nerede kullanacak.
Şu anda gayet güzel gidiyor. Dondurma büyüsü kaldı mı? Dondurma büyüsü kalmadı arkadaşlar. Bir tane daha sarmaşık var. Acaba nasıl ilerleyecek? Ben onu gerçekten çok merak ediyorum. Ortaya attı. O tarafı bıraktı. Birazcık riske girdi gibi sanki, bilmiyorum ama. Çünkü duvarlar var. O da orada dondu. İşte birazcık sıkıntı yaratabilir arkadaşlar burada. Bakalım ne olacak? Ben de çok <laughs> merak ediyorum şu anda.
Oğlum heyecanlanma lan.
Barbar'ı öfkelendirdi. Özelliğini kullandı. Barbar dışarıda. İçeri girmesi lazım bir an evvel. Orayı almaları lazım çünkü sarmaşıklar kalkacak arkadaşlar. Sarmaşıklar kalkınca işte asıl mevzu burada başlayacak. Aynen. Binici vesaire. Şurayı yakınlaştıralım. Şöyle izleyelim isterseniz. Bir tane Pekka var içeride. Pekka da ilerliyor bir yandan. Hadi inşallah ya. Burayı alırlarsa çok güzel olacak. Barbar Kral biraz sıkıntı yarattı gibi ama. Hadi onu da alırsın. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Barbar Kral bitecek ama onu alırlarsa çok güzel. Hadi, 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 hadi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Çok güzel. Gerçekten bu da çok güzeldi. Yani ilk maç, ikinci köye girilen maç başarılıydı ama bunun aksiyonu ona göre biraz daha fazlaydı arkadaşlar. Hani özellikle o son dakikada sarmaşığın geçiş anı, işte bitmesine yakın olan dışarıdaki savaşı falan bayağı güzeldi bence. Bakalım bir sonraki maç diyecektim. Hızlıca bir maç başlamış ama iki yıldız üzerinden arkadaşlar sabredememişler. Dalmışlar. Burada da iki yıldız üzerinden kalmış. İki yıldızda kalmışız herhalde. Aynen, bunlar zaten içeri gelirken ne kaldı? Top kaldı burada. Top gitti. Boğa. O nasıl gitti anlamadım ya. Bir anda <laughs> çok enteresan bir ambiyans oldu arkadaşlar orada. Oradan da bir üç yıldız geldi. Olsun, güzel oldu. En azından neyimiz var? bir, iki, üç tane köye saldırı yapılmış ve üçü de direkt üç yıldız. Yani bence gayet başarılı bir şekilde ilerliyor takım. Ee, bakalım diğer arkadaşlar nerelere saldırılacaklar. Şimdi isterseniz o videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, Karakule birinci köye girmek istediğini yazdı. Bakalım ne olacak? İşaretleme olmuş herhalde içeride. Hani girmek isteyen başka biri var herhalde köye. Ona bakıyoruz şu anda. Ama çok keyifli arkadaşlar ya. Ben bunları izlerken inanılmaz derecede keyif alıyorum. Yani oynarken ayrı bir keyif alıyorum. O apayrı bir şey ama hani bunları, yani şu maçları izlemek bile hani gerçekten bana inanılmaz derecede keyif veriyor. Baksana <laughs> Berkay da oradan direkt hani kayıt aldığımızı söylüyor. Ya çok keyifli şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Hani oyunlayıp geçmeyin. Gerçekten çok güzel keyifli anlar yaşatıyor bu oyun. Hani bir de e, öyle bir şey ki sosyalleşmek adına falan hani bu tarz böyle güzel oyunlar, kaliteli oyunlar insanları gerçekten birbiriyle böyle yakınlaştırıyor. O gerçekten muazzam bir şey zaten. Bakalım Cengaver. Cengaver de fenadır arkadaşlar. Cengaver'in hesabı da zaten maşallah full. O yüzden e, oyun tarzı da çok güzel. Stratejileri güzel. Hadi bakalım giriyor galiba. Bakalım bire giren olacak şimdi arkadaşlar. Klanın en üst seviyesine biri girecek. Cengaver herhalde muhtemelen girecek.
Bakalım Cengaver'den ses var mı? Henüz bir ses yok. Onlar şeyi bekliyor arkadaşlar bu arada. Sadece maçları alıp hani birbirine bağlayıp yayınlayacağım zannediyor. Hani yorumlayacağımı, hani maçın stratejisini sizlerle burada deneyimleyeceğimi bilmiyorlar. Bu aslında bir sürpriz olacak. Bu kadar detaylı bir video olacağından hiçbirinin haberi yok. Onlar normal şartlarda işte beş on dakikalık sadece maçların yer aldığı bir video olacağını düşünüyor. Ama tabii ki de öyle olmayacak. Böyle karşıdaki rakibin gerçekten kuvvetli olmasına yakışmayacak bir video olurdu öyle olursa. Hani en azından böyle anlatmalı, hep beraber böyle yorumlayacağımız bir video olması daha güzel olacak diye düşünüyorum. Tamam, Cengaver dalıyor arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi ne olacak çok merak ediyoruz. Nereden girecek bakalım, ona göre yakınlaşır. Videoyu daha detaylı izleriz. Yukarıdan mı girecek? Orayı kapattı komple. Buzla yukarıdan giriş yaptı. Hadi bakalım. Klandakiler çıktı. Arkadaş adamın maşallah yani. Klan kalesinin de. Hey maşallah. Ya içinden çıkmayan yok.
Bizi bitirdim ben.
Haydi. Bu bir tık üzer gibi oldu diyeceğim ama yok, daha bir dünya hero'larımız var. Evet, şimdi sağ taraftan atağı başlattı. Da Barbar Kral Barbar Kralımızı erken mi kaybettik diyecektim. Yo, burada. Yo, gitti. Eyvah.
Adam öldü amına koy.
Barbar Kral gitti. Bakalım ne olacak. Savunmayı çok güzel ayarlamışlar arkadaşlar. Yani hakikaten bayağı klan desteği <laughs> sağlam gelmiş. Dondurmalar vesaire bilmem ne. Bayağı sıkı bir şey olmuş orada. O başarılıydı. Hani iyi kesti yani. Oyunun ta başındayken o saldırı atağını güzel bir blokladı. Ama bakalım, hiç belli olmaz arkadaşlar. Bu oyunlar biliyorsunuz sürprizlerle dolu. O yüzden neyin ne getireceğini hiçbirimiz bilemiyoruz. Şimdi bu taraftan devler geldi. Devler orayı oyaladı. Çok güzel. Bu tarafta zaten top var. Bunları almak biraz daha kolay olur diye düşünüyorum ama inşallah. O barbar. Eyvah. Onlardaki barbar eyvah. Vallahi. Dur bakalım. <laughs> Biraz değişik bir maç. Sol taraf zaten iptal. İki yıldızda kaldı arkadaşlar. Olsun. Olur. Hiç sıkıntı yok. Yani sonuçta her maç zaten üç yıldızla bitecek diye bir kural da yok. Ama dediğim gibi hani rakip taraf gerçekten savunmasını ciddi anlamda sağlam yapmış. Yapacak bir şey yok. Ellerine kollarına sağlık diyoruz. Ellerine sağlık.
Güzel maçtı. Nihayetinde arkadaşlar dediğim gibi hani burada tabii ki de kazanmak, kaybetmek yanı sıra hani burada keyif almak önemli. Ben izlerken keyif alıyorum. Onlar zaten oynarken çok büyük keyif alıyorlar. O yüzden de dediğim gibi ben de bunu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Hiç önemli değil gerisi. Bakalım bir sonraki maç çıkacak mı, çıkmayacak mı? Eğer çıkarsa maça devam. Zaten bakalım nereden girilecek? Önce ona bakıyoruz. Buraya bir yıldırım düştü. Oraya bir yumuşattık. Bakalım asıl giriş nereden olacak? Sol üstten başladı arkadaş saldırış. Bakalım aynı yerden devam mı edecek? Ortadan iki tane balon. Hava saldırılarını daha doğrusu o düştü. Olsun. Önemli değil. Bakalım arkasına neler gelecek arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Şu okçu kraliçenin de oku fırlattığında o dondurma özelliği beni benden alıyor ya. Çok güzel bir hareket o. Yani onu çok güzel akıl etmişler. Yani gayet başarılı. Da Barbar Kral'ın neden bu kadar hızlı canı gitti ben onu anlamadım ama bütün ağır silahlar da hep ortaya gelmiş ya. Yani tek yıldızda mı biter diye merak ediyorum ama alttan balonlar devam ediyor. Koruyucu orada. Çok güzel. Okçu aşağıdan devam ediyor. Orayı bir tık temizler. Ama orada Cehennem Kulesi'ni almış olsaydı iş daha güzel olacaktı. Önemli değil. Balonlar devam ediyor. Balonları indirmezse şayet çok başarılı olur. Hadi al onu. Onu alırsa iş kolaylaşır. Ah be, alamadı. O kötü oldu. Tamam, çok güzel domuz biniciler. Zaten iki vuruşluk canı kaldı. Süper. Orayı temizlerse aşağı kısım ne alemde koruyucu var. Bir şey kalmadı arkadaşlar. Zaten hava savunmaları tamamıyla bitti mi? Bitti. Aynen. Çok güzel. Tertemiz bir üç yıldız gelecek buradan arkadaşlar. Zaten daha bir dakikamız var. Her türlü temizlenecek. Çok güzel. Hava savunmaları bitti. Yani sağda solda saklanmış bir şey de kalmadı. Çünkü zaten her yere dalındığı için bütün savunmalar zaten şu an etkisiz. Şu anda gayet çok başarılı, tertemiz bir üç yıldız. Ben orada ilk başta Barbar Kral gidince dedim eyvah, hani Barbar Kral gidince birazcık insan endişeye düşüyor ama maşallah gayet güzel bir maçtı. Evet, hemen arkasına bir maç daha ekliyoruz ve yola devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda bakalım saldırı nereden başlayacak, ben de çok merak ediyorum. Yerimi alayım şöyle bir <laughs> yerimi yapayım arkadaşlar. Aşağıdan bir Pekka gönderdik. Yolu temizleyecek. Bakalım ne şekilde ilerleyecek. İki, oo, çok güzel. Orman binicileri dalmaya başladı zaten. Bütün kahramanlar da aynı lokasyondan devam ediyor. Orayı boşalttığı için zaten hepsi arka arkaya ortaya doğru ilerleyecek. Pekka zaten sağ tarafı temizlemeye devam ediyor. Dışarı çıkacakları bir durum oluşturmuyor orada. Burada bir öfke gönderdi galiba mı? Aynen.
Çok güzel ilerliyor şu anda. Orayı bir sağ salim atlatırlarsa arkadaşlar işler biraz daha kolaylayacak gibi geliyor bana ama ee, yukarıda bir cehennem kulemiz var. Cehennem kulesi ne yapacak ne edecek bilmiyorum. Kartal bir giderse çok güzel olacak. Gitti. Şimdi belediye binasını alırlarsa şu dönme olayı var ya, ah şu dönme olayı. Hadi abi şunu bitirin bir an önce. Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim. Çok güzel. Şimdi cehennem kulesine doğru ilerleyecekler ama canları yeter mi? Çok zor arkadaşlar. Buradan Barbar Kral devam ediyor. Koruyucu. Savaşçı da orada devam ediyorlar. Barbar'ı burada çalıştırır mı? Çok merak ediyorum ama bilmiyorum, bakacağız. Gayet güzel gidiyor şu anda ama bakalım tabii belli olmaz. İki tane de Pekka dışarıda. O da güzel. Dışarıya onlar temizleyecek zaten. Şu anda kahramanlara adapte oldu bütün hepsi. Bütün savunmalar. Ağır silahlar. O da yeterli. Barbar Kral. Oğlum sen içeri gel sen. İçeri orada ne işin var senin? İçeri gelmesi lazım arkadaşlar. İçeriye destek olması lazım ki. Gerçi çok ağır bir şey kalmadı arkadaşlar burada baktığınız zaman da. Yine de sıkıntılı birazcık. Allah'tan hani çok Barbar Kral'ın daha özelliği kullanılmadı. Savaşçının da aynı şekilde kullanılmadı. Daha onlar kullanılacak. Onlar da birazcık etki edecek tabi ister istemez. Şimdi kullanacak gibime geliyor. Aynen öyle. Çok güzel. Orayı da temizler. Büyük almadı. Büyük almış olsaydı arkadaşlar çok daha güzel olacaktı. Daha garanti olacaktı ama çiçek gibi bir maç oldu arkadaşlar. Çok güzel. Çok temiz bir üç yıldız. Gayet güzel ilerledi. on numara oldu. Ellerine sağlık diyoruz. Ve bir sonraki maça geçiyoruz. Şimdi tekrardan inşallah güzel bir üç yıldız koparacağız. Kısmet bakalım. Nereden? Giriş yukarıdan balonla girişi sağladı. Bakalım nereye kadar ilerleyecek. Orada kaldı. Oradan aynen. Çok güzel bir temizlik. Gayet başarılı. Çok iyi. Süper. Olay budur. Gayet başarılı. Çok güzel. Klan da çıktı. Klan desteği. Şimdi onlara bir şekilde yukarıya çekmeleri lazım arkadaşlar. Aynı. Akıllıca bir davranış. Orada bitirdiği zaman iş bitmiş olacak arkadaşlar. Onları yukarı çekiyor. Orada bir güzel orayı temizleyecek. Daha sonrasında mis gibi içeriye dalma şansı olacak ki onu da yüksek ihtimal tahmin ediyorum. Oradan girdi. Ben aşağıdan girer diye bekliyordum açıkçası arkadaşlar. Ama yukarıdan sürpriz bir dalış gerçekleştirdi. Gayet güzel gidiyor şu anda. Tek bir taraftan herkes Allah Allah nidalarıyla ilerliyor. Yola devam ediyor. Şu zehir olayı çok kötü arkadaşlar. O zehir olayı var ya, mahvediyor insanı. Çok güzel. Şurayı hızlıca geçerlerse çok güzel olacak.
Şöyle bir yakınlaşalım, biraz daha izleyelim. Bu tarafta da çünkü bir aksiyon var. Hani ikisini birden görecek şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Çok güzel. Belediye binasına o çok güzel. Cehennem Kulesi de gitti. Başka cehennem bir tane var. O çok önemli değil. O her türlü alınır zaten. Şu belediye binasının gitmesi lazım bir an önce. Barbar Kral zaten şu anda etkisini gösterdi. O da orayı alacak. Hadi aslanlarım be. Tamam ya. Geldi. Geldi geldi. üç yıldız geldi. Çok temiz bir üç yıldız oldu arkadaşlar. Özellikle yukarı tarafın cidden temizleniş olayı muazzamdı. Çok güzel bir hareketti. Öne açıldı. Zaten geriye bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani nereden baksanız üçte bir, üçte bir buçuk hatta köyün e, yok oluşunu izledik. E, böylece geri kalan tarafı kazanmak biraz daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi sadece rutin bir temizlik kaldı. Ellerine sağlık diyoruz. Hani adı üstünde danger, <laughs> tehlike, yani gösterdi tehlike olduğunu. Gayet güzel, aksiyonlu, hoş bir maçtı. Gerçi çok zorlanılmadı aslında bu maçta. Ama gayet de başarılı, on numara tertemiz bir üç yıldız oldu. Evet arkadaşlar, İnşallah bu klan savaşını kazanırız. Yani ben öyle umut ediyorum. Onun dışında dediğim gibi e, onunla da ilgili belki bir video çekerim. Hani son durum nedir? Çünkü çok güzel maçlar çıktı. Siz de gördünüz. Evet, iki yıldız aldığımız yerler de oldu ama üç yıldız alınıp gerçekten güzel çıkan maçlarda yaşandı. O yüzden e, muhtemelen sonuçla ilgili mutlaka ama mutlaka bir video daha gelecek arkadaşlar. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Videoya like atıp kanalda abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.